Ya çay ocağına benziyor daha çok.
Çay da yapabiliyor musun zaten abi?
Vallahi.
Bak bu simsiyah para.
Hı hı.
Bu simsiyah kağıt yani. Şimdi şöyle koyuyor bunu. Bir siyah kağıt bir para, bir siyah kağıt bir para.
Şimdi şey yapıyor, çekiyor.
Bunu bunun içine koydu. Şurada daha önceden koymuş olduğu şey var. Şu paraların renkli fotokopisinin siyaha boyanmışı var. Bunu renkli fotokopi çekiyor, siyaha koyuyor. Onu daha öncesinden buraya yerleştiriyor. Şimdi bu adama diyor ki bu paralarını senin şey yapacağız.
Çoğaltı.
Çoğaltacağız diyor. Bunu buraya koydu. Makineyi kapattı. Çalıştırdı. Bir süre çalıştırdı. Sonra kaldırıyor. Bunu açınca zaten herifin gözleri yanıyor direkt, tamam mı? Hemen el çabukluğuyla bunu böyle iti veriyorsun. Şuradan siyaha boyanmış fotokopileri çıkarıyorsun. Siyaha boyanmış fotokopileri adama veriyorsun.
Yok, araba yok. Araba piyasada yok yani.
Bunu sana veriyorum. Diyorum ki al bunu da şununla bir temizle.
Arabaya araba kaydını koydu, koydu, koyduğunda savcıdan talimat altında biz oraya araba kaydı koyacak,
Pamuğa döküyorsun bunu, siliyorsun abi. Diyoruz ki al git bunu bozdur.
Tamam.
Herif gidiyor bunları bozduruyor lan gerçek para.
koymayacak paranı
Zaten gerçek, adam önceden koydu onu ya. Şimdi diyor ki sen diyor bana ne kadar çok para getirirsen ben sana o kadar getiririm.
İkinci aşamaya geliyor. Tamam.
Al.
Zaten paraları oynadıkça gözler yanıyor insan.
Tutturum gerçek o paralar.
Biz aldığımızda gözler çok yoğundu üzerlerinde hiç bakamıyorduk şeye makineye.
Evet ya. Çamaşır suyu.
Ya çay ocağına benziyor daha çok.
Çay da yapabiliyor musun zaten abi?
Vallahi.
Para, bas, para basmadığı zaman da.
Modifiye etsen kahve bile yapar abi. <laughs>
Ama siyah boyamışlar.
Beş kişiydi değil mi abi bunlar?
Beş kişi.
Ee, beşi de yabancı uyruklu. Ha, bu biliyor mu? Hangisi? Türkçe biliyor mu?